Kızlar ne güzel boyama yapıyorsunuz öyle.
Evet.
Ne boyuyorsun Zeynep?
Bebek boyuyorum ben.
Gerçekten çok güzel olmuş. Evet Zümra, seninki de çok güzel oluyor. Hadi sen de boya. Evet, çok güzel olmuş. Zeynep bir tane de bana ver, ben de boyayayım. Bir tane kağıt ver bana. Ne oldu Zümra? Elin boya mı oldu? Evet, elim boya oldu. Tamam ama düzgün koymuyorsun ki. Tamam, sen boyamaya devam et. Ben de çiçekleri boyayayım. Hadi bakalım. Herkes güzel güzel boyasın. Tamam mı kızlar?
Tamam.
Zeynep istersen kuru boyalardan da kullanabilirsin. Evet Zümra.
Evet, kullanalım.
Zümra ne yapıyorsun? Neden güzel boyamıyorsun? Ama güzel olmuş yine de.
O sürekli kalıyor ama o boyamayı bilmiyor hala. Bilmesi lazım hala.
Evet öğrenecek ama sen ne kadar güzel boyarsan kardeşin de o kadar güzel boyar. Dışına kaçırma ve güzel boya, tamam mı? Bak ben de yaprağın bir tanesini boyadım. Hadi bakalım.
Bir sürü yaprak var tam.
Evet. <laughs>
Bu kafayı mı yedi?
Zeynep bunlar ne? Ayıcık bebek ayıcı ile mi uyuyor?
Evet. Onun ayıcık duyuyorum.
Hı.
Kardeşim bana bak.
Kardaki kız kar yağıyor.
Evet.
Evet o da, evet o da kayıyor.
O penguen. Evet, penguen kayıyor.
Aa bak orada da kardan adam varmış arkasında, çok güzel.
Aa, evet, adamı boya bönek bönek yapmış bir sürü.
Evet Zümra. Evet çok güzel olmuş.
O ne çiziyor? Adam mı çiziyor?
Bilmiyorum ki bir şeyler çiziyor ama ne çiziyor? <laughs>
Adam çiziyor.
Hadi bakalım. Evet Zümra. Sen çok güzel şeyler yapacaksın. Evet.
Ben ne yapacağım?
Ne oldu Zümra? Masayı mı boyadın? Tamam bir şey olmaz. Çıkar annem.
Evet, kendi çıkar.
Evet.
Çevir. Çünkü o boyalar çıkıyor.
Tamam. Evet o boyalar çıkıyor çünkü. Tamam ama elinden boyadın.
Evet. Evet, evde çıkar değil mi?
Evet elde çıkabilir.
Ama çıkamaz. Değil mi?
Çıkar çıkar, o da çıkar.
Tanımayı yedim. Önce mavi boyamışım.
Bakın benimki de çok güzel oluyor.
Aa, ben tane şu turuncundan alayım mı? Hı. Kızın turuncu boyayacağım. Şu kapağını tak. Tamam. Ha. Takmayacağım. Boyayacağım.
Evet, çok güzel olmuş kızlar. Pastayı da getireyim mi?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Birazdan boyayı bitireyim şurayı. Ondan sonra pastel boya getireceğim.
Tamam, çiçekleri de boya, tamam mı?
Tamam, çiçekleri de boyayacağım.
İstersen şu pembeyle boyayabilirsin.
Evet, o pembeyle de güzel olabilir. Ya da pastel boyayla da boyayabilirim. Birazdan pastel boya getireceğim. Evet Zümra, sen de çok güzel.
Aa evet, ucunu kapatabilmiş.
Evet. Aa, evet, kapağını kapatmış Zümra.
Evet. Bunun kapağı ayıcıklı.
Hadi Zümra sen de bakayım Zeynep. Ayıcıklı mı?
Bak. Bu sarısı da ayıcıklı.
Evet.
Aa, aynısı gibi yeşil. Bir tane daha yeşil var onun, değil mi?
Evet. Evet, şimdi pastel boyalarımızı açalım. Evet kızlar, ben size şimdi pastel boya vereceğim. Otur Zümra, sana da vereceğim boya. Şöyle açalım. Oo, renkleri çok güzelmiş.
Evet, pembe, kırmızı, mavi. Her renk tamam.
Evet. Gel Zümra. Hadi kağıdını ver Zümra'nın ablası.
Hocam. Al bakalım şu. Ben şu rengi seçeyim.
Evet, hadi bakalım.
Ayıcığımı da saçını pembe boyayayım.
Evet, hadi boya bakalım. Şöyle kenara çekeyim. Ay ne güzelmiş boyalar. Ben de sarı alayım.
<laughs> Saçı pembe. Evet.
Çiçeğimi.
Çiçekten sarı olacak.
Evet. Zümra, sen pastel boyayı daha önce kullanmış mıydın?
Hayır.
Zeynep, sen kullandın daha önce pastel boya ama Zümra ilk defa. Zeynep, çok beğendim resmini. Bakayım.
Ayıcığını boyamadım.
Evet ama bak bence o bebeğin kazanı daha güzel bir kırmızıya boyayabilirsin.
Ola ama kırmızı kalmadı hiç.
Pastel kırmızıyla boya.
Ola.
Zümra, sen neden onlarla oynuyorsun?
Evet.
Bunlar ters yaptık sanırım hepimiz. Kırmızı neredeymiş acaba? Şu kırmızı sanırım. Kırmızıya benziyor gibi.
Kırmızı anneciğim, benziyor değil kırmızı.
Evet. Aa, karışıyor sonra güzel bir kırmızı oluyor. Baksana parmak.
Evet, evet, hep aynı yeri boyama ama. Evet, öyle karıştır her tarafını. Düz düz boya. Zümra sen de boya artık. Bakayım hangi renk veriyorsun? Yeşil. Tamam hadi sen de boya.
Hayır, kapalı mavi.
Hayır, bana yeşil verdi.
Ha, mora benziyor o.
Hayır, bana verdiği renk yeşil.
Yeşile benzemiyor o.
Evet Zümra sen de çok güzel boyuyorsun. Evet, senin resmin de çok güzel olmuş. Hadi devam et. <laughs> Evet.
Evet, yoksa o çıkmaz.
Kağıdını boya. Evet, yoksa çıkmazmış. Evet, güzelce boya bence. Bak ablan ne güzel boyadı bebeği. Zeynep onun bak şu tarafı var ya şurası. Orasını da boyasana anneciğim turuncuya. Bakayım. Ay Zümra çok güzel olmuş.
Tamam. <laughs> Şimdi bakın çizmiş. Ben şöyle mavi seçtim.
Sizler. Tamam, sen de maviye boya.
Ben onu mavi boyadım şunu.
Pantolonunu maviye boyuyorsun değil mi Zeynep?
Evet, hani turuncu boyadım buraya.
Evet, çok güzel olmuş. Evet, çok güzel boyama yapıyorsunuz kızlar.
Evet, yaparız.
Kırmızı alayım ben de.
Ben de bir tane şu yeşilden alayım.
Aa, turuncuyu almışım kırmızı diye.
<gasps> Evet.
Aa, ben kırmızı sanıyordum bunu. Turuncu çıktı.
Ay. <laughs> Şu kardeşim işte. Kardeşim özür dilerim.
Zümra seninki de güzel olmuş ama sen çok karalıyorsun. Ama güzel, beğendik. Senin resmini de asacağız, tamam mı? Bakayım. Oo, abla hadi bir kağıt daha ver. Zümra'nınki de çok güzel olmuş.
Aa, şu makineyi verebiliriz sana.
Tamam, hadi oradan onu kopartabilirsin. Tamam Zümra, ablam kopartacak. Zümra sen sakin ol. Dur Zeynep, öyle değil anneciğim.
Ha, öyle değil mi?
Şöyle yapalım. Al Zümracığım. Hadi ama güzel boya bu kez, tamam mı? Evet, bak buralarını güzel güzel boyayabilirsin. Bak bunun içini boya.
Ben bunu aldım.
Evet.
Şimdi.
Hangi renk Zeynep bunu aldığın renk?
Bilmiyorum sanırım.
Pudra rengi. Ten rengi.
Bu da evet.
Evet.
Yüzümü iyi boyadım.
Aa Zümra bak bu kez güzel boyadın ama dışına kaçırma Zümra.
Evet, bizim de aynası ama aynası değil.
Al şu rengi boya biraz daha.
Neden?
Şuraya koy.
Kahverengi bizim.
Evet, çok güzel boyuyorsunuz. Zümra ne güzel oldu öyle. Neden beğenmiyorsun Zümra? Beğenmiyorsun. Seninki de çok güzel oldu.
Evet.
Ama öyle karalarsan olmaz ki.
Ben karalamıyordum. Sadece boyuyordum.
Hayır tamam güzel beğendik, biz de beğendik. Bak böyle böyle boya bak gel. Hayır Zümra burayı boyar mısın? Bak çiçeği boya çiçeği. Tamam o zaman. Burayı boya bak çiçeği boya gel. Ne boyayacaksın Zümra?
Tekne boyayacağım. Zuna. Bakın <laughs> diyor bana.
<laughs> Zümra boyalarla oynayayım. Boyalarla mı oynayacaksın? Al bunu da yerine koy o zaman. Aferin sana. Ablan da o zaman boyama yapsın.
Şimdi seçeyim. Şu. Şunu seçebilirim. Buna. Şu. Aa, keçili. Keç. Baksana. Aa, o keçeli.
Yavaş Zümra kırarsın ha. Dikkatli koy.
Aa, o madem.
Hep karalıyorsun Zümra. Ondan sonra sinirleniyorsun. Neden sinirleniyorsun? Zeynep ne yaptın ayıcığı öyle?
Yüzü birazcık çok oldu.
Ama nerede gözlerini falan her yerini maviye boyamışsın.
Şuraları da birazcık sarı boyayacağım.
Ne arıyorsun Zeynep? Neyin kapağını arıyorsun?
Evet, Zümra'nın elindeyim.
Zümra'nın elinde miymiş? <laughs>
Evet, onun kaybolunu sandım. <laughs>
Zeynep kızım ne güzel olmuş öyle. Evet Zümra senin de çok güzel olmuş.
Var mı aşağıda insanlar var.
<laughs> Çok güzel boyamalar yapmışsınız. Çok güzel olmuş Zeynep.
Şimdi ben bunu seçtim.
O kızın elindekiler ne Zeynep öyle?
Hangisiler?
O yeşille turuncu olanlar ne?
Onlar düğme.
Düğme.
Evet, o çiçek suluyor.
Öyle mi?
Yüzüme kaçmasın güneş. Çünkü şapka giymiş böyle.
Öyle mi? Çok güzel olmuş.
Evet, böyle de bir etek giymiş. Sonra elinde bunu tutuyormuş. Bak bakıyor.
Öyle mi? Çok güzel. <laughs> Evet çok güzel. Hadi bakalım onu da boya.
Bulutlar yok. Bulutlar akıyormuş gibi. Ama bulutlar yok ki burada.
Evet çok güzel olmuş. Sen çizersin ama bulutları. Şimdi elbisesini güzelce boya. En son bulutları çiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Zümra sen ne boyuyorsun? Ne siliyorsun Zümra sen? Silgi aldın eline, neyi sileceksin? Hani senin kağıtların nerede Zümra?
Ben onun kağıdını vermiştim. Buna. Şimdi boyamamıştım bak. Gördün mü?
Evet Zümra silmeyi tercih ediyor.
Ya ama kardeşim baksana.
<laughs> Evet Zümra. Boya bakalım Zümra sen de boya. Hadi pembe renge boya Zümra. Pembe nerede?
Oh.
Evet, Zeynep'in yine titizliği ve düzenliği üzerinde. Bütün boyaların ağzı kapanacak değil mi Zeynep? Yoksa kururlar.
Evet, bunlar açık bırakıyor, ben kapatıyorum.
Evet.
Bunlar az pembe boya.
Zümra biraz yaramazlık yapıyorsun bazen.
Baksana ne yaptım. Bunlar kaçmamış.
Tamam, kapağını eline ver. İşi bittiği zaman kapatsın ablası. Zeynep sen çok güzel boyuyorsun.
Kapağını
Zümra sen de çok güzel boyuyorsun. Evet.
karalıyor ama birazcık.
Olsun, karalasın. O da öğrenecek ablası. Annem çok güzel olmuş. Yavru kuşunu çok güzel boyamışsın. O adam ne yapıyor Zümra? Koşuyor mu? Evet, adam balon tutuyor elinde. Koşuyor. Çocuk mu? Evet, çocukmuş.
Evet ama birazcık şişlanmamış.
Evet Zeynep, bugün öğretmenler günü ya. Senin de ileride öğretmenin olduğunda bu hediyeleri, bu çizimlerini öğretmenine verirsin, tamam mı?
Evet, bütün çizimlerimi vereyim.
Evet, en güzel çizdiğin resimlerden toplarız, veririz.
Evet, hepsini alsın.
Evet.
Sonra her kağıtı.
<laughs> Evet annem, çok güzel. Çok güzel. Zümra renk karar veremedi hangi renk kullanacağına. Bir o renk, bir bu renk. Ama Zümra onun kapağı değil ki. Hayır, onun kapağı değil.
Evet, bak bunun kapağı.
Evet, o onun kapağı Zümra. <laughs> Yani en azından kapatmaya çalışıyor.
Ya da orada. Şunu açık bırakmış da şişelerini de açık bırak.
Evet bak mor da orada içinde anneciğim.
Oh, alayım bir tane.
De. Pembe Zümra, pembe de.
Baba.
Evet, pembe. Evet, çok güzel. Hadi Zümra, Zeynep sen boyamanı yap. Sonra kapatırız anneciğim.
Şunu bir kapağını bul.
Sonra buluruz onların kapaklarını, kapatırız boyamalarımız bitince. Çok güzel oldu Zeynep. Ay ne güzel olmuş.
Yaparım.
Evet, Zümra niye karar veremedi? Hiçbir şeye karar veremedi Zümra şu anda. Evet, evet.
Evet, eteğine de şöyle bir pembe boyayayım.
Tamam Zümra, sakin ol.
Evet, sakin ol.
Sakin ol ve boyayı ters tutuyorsun.
Evet.
Boyanı ters tutuyorsun Zümra.
Kızgın olma. Sakin ol.
Evet. Zümra nereye gidiyorsun? Bitti mi boyaman Zümra senin? Boya o zaman, neden kalktın? Otur da boya bak. Ablan ne güzel. Bu kaçıncı boyaman Zeynep? Şşt, bağırma, baban uyuyor.
Evet, aşağıda insanlar var bir de.
Evet, çok güzel boyuyorsun Zeynep.
Zeynep bu senin üçüncü boyaman değil mi? Üçüncü resmin oluyor.
Evet.
Evet, çok güzel oldu. Evet, tek taraflı boyuyoruz. Zeynep, Zümra sen de oradaki köpüşü mü seviyorsun? Kediyle köpüşü. Ay.
Evet, onlar da çok seviyor hayvanları.
Evet. Zümra ne yapıyor? <laughs>
Öyle hayvanları sanırım.
Evet, boyaması bitti, şu anda yuvarlanıyor.
Gözünü şöyle mavi boyayalım.
Gözlerini maviye boyuyoruz. Evet, çok güzel.
Gözleri hep masmavi oldu.
Evet, masmavi oldu. Çok güzel.
Sonra canavar gibi oldu.
Evet, dudaklarını da kırmızıya ya da pembeye boya. Maşaz mı yapıyorsun Zümra ablana? Çok mu yoruldu ablan? Evet evet, maşaz yap ablana. Evet, çok yorulmuş ablan. Evet evet evet, oh oh. Ablan çok güzel rahatlar şimdi. Evet.
Verdik ona.
Evet Zümra, Zeynep'ciğim sen de çok güzel resimler yapıyorsun. Şapkasını hangi renk boyayacaksın? Aa, kenarda saçları da var, gördün mü? Evet, dudağını kırmızıya boyuyorsun.
Evet, ağzım kırmızı.
Ağzını kırmızıya boyuyorsun.
Ama dudak değil kırmızı.
Evet, çok güzel olmuş.
Ha, dudak değil. Ağzım.
Evet, Zümra oyuncak getirdi şimdi. Oyuncaklarla oynuyor.
Şimdi sarı.
Evet Zümra, sen de onun saçını kurula. Hadi saçlarını vu yap. Atın saçlarını kurula, atın saçlarını. Evet, kurut onun saçlarını güzelce. Zeynep dışına kaçırmadan boyuyoruz değil mi?
Evet. Ama annem sileceğim bak. Hemen onun silerdim.
O silgiden çıkmaz ki anneciğim.
Evet, bu çıkmaz mı?
Evet, o kuru kalem için o silgiler.
Evet, o çıkıyor ama çıkamıyor.
Tamam, önüne bak ama dışına kaçırırsın, dikkat et. Evet Zümra. Tık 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 de. Şşş. Evet, çok güzel olmuş. Ablayın resmi de çok güzel oluyor.
Kardeşim hiç boyama yapmadı ya.
Zeynep resmin çok güzel.
Evet. Kardeşim.
Zeynep onu da güzelce boya. Bu resimlerin olduğu yere asalım, tamam mı? Onu da güzelce asarız oraya. Hadi bakalım.
Ben de çok duyuyorum gibi.
Evet. Hadi sen boyamaya devam et.
Kesin bir şey yandı.
Evet, sen güzel güzel boya.
Kesin.
Evet bak Zeynep, bunu da ben yaptım arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu değil mi Zeynep? Güzel olmuş mu benim resmimde?
Evet. Onu da öğretmene götürelim mi?
Tabii ki öğretmenin.
Senin resmini çok beğendi.
Ama senin resmin daha çok güzel. Hele şu kızlar çok güzel olmuş. Mavi saçlı kız var ya. Çok güzel olmuş. Ne oldu? Ne oldu Zümra?
Ama şu çiçekler birazcık karışmış.
Olsun, yine de çok güzel olmuş. Çok beğendim. Hadi Zümra sen de boya. Sen de boyamalar yapabilirsin. Çok güzel. Senin de ileride öğretmenin olduğu zaman.
Bunu burada görmedim.
<laughs> Ne olmuş Zeynep?
Bunu burada görmedim. <laughs> Zaten renkleri karışık.
Tamam olsun. Fark etmez.
Şu birazcık keçi, birazcık bu koyuyor. Boyayalım.
O açık yeşilmiş de.
Ya ama bu tane de açık yeşil olsaydı. Aa bu
Zeynep ayakkabılarını turuncuya boya istersen. Ayakkabı turuncu çok olur. Çünkü pantolonu yeşil, ayakkabısı da turuncu olsun. Boyamak ister misin turuncuyu?
şu turuncu, şu bu turuncu hemen diyor sanırım.
Evet, o turuncuya boya ayakkabılarını haydi.
<laughs>
Evet. Evet, çok güzel oluyor Zeynep.
Şuraya birazcık kaçırdım.
Olsun, kaçırabilirsin, bir şey olmaz o kadarcıktan. Evet, tek taraflı boyuyoruz. Evet. Zeynep çok güzel oluyor. Zümra sen de kitap mı okuyorsun? Evet. Ne okuyorsun Zümra?
Kukuli okuyor.
Kukuli okuyor.
Evet. Harika kitabında olsaydı onunla boyama yapardım biliyor musun?
Hmm. Evet. Evet, çok güzel oluyor. Ablanın resmi çok güzel oluyor.
Evet.
Say Zümra, say 1, 2, 3 diye. Hadi say onları. Hayır öyle değil, resimleri say. <laughs> Zümra hadi duvara say. 1, 2, 3 diye say. Zümra duvara duvara. <laughs> Duvara say. <laughs> Tamam, biz saklanıyoruz. Hadi say sen. Evet, biz saklandık. Aa, buldu bizi Zümra. <laughs>
Aa,
Evet.
gelmiyor bize.
<laughs> Görmüyor bizi.
O da aa dedi.
Evet.
<laughs> Çok tatlısın Zümra.
Buradayım.
<laughs> Hadi Zeynep sen de resmini bitir artık annem.
Sıra dedi. Sıra.
Bir şey kalmamış. Hadi bakalım. Güzel dışına kaçırmadan. Ne oldu Zümra?
Kafasına bak.
Dede. <laughs> Kafasını mı vurdu? Zümra çok dayanıklısın gerçekten. Bu kez acıdı mı? Ama dikkat etmen lazımdı.
Yüzünü kaşını boyamış.
<laughs> Evet. Zümra bu kez dikkat etmen lazımdı.
Yalanı kaşıma.
Yavaş yavaş boya, dışına kaçırma ve her yeri boya. Beyaz kalmasın, tamam mı resminde?
Bir de bu dişine kaşımasın mıydı?
Evet, dışına kaçırma bence. Onu biraz daha güzel yapabilirsin yani. Dikkat etmen lazım. Bak bu mavi çok güzel olmuş, mavi kız. Mavi saçlı kızın çok güzel olmuş. Onu hiç dışına kaçırmamışsın. Bunu da kaçırmamış ama biraz şapkasını falan kaçırmışsın. Ama şöyle uzaktan bakıldığında hiçbir şekilde yok. Bak benim resmim de çok güzel oldu bence. Ben de hiç dışına kaçırmamaya çalıştım. Ara ara kaçmış tabii. Evet Zümra en sonunda masaya yattın.
Şimdi kaçmış gördün mü?
Evet. Zümra ne yapıyorsun? Yoruldun mu? Evet.
Şuraları mavi boyayayım. Kapalı mavi.
Oo, Zümra çok yoruldu.
Hı hı.
Zümra çok boyama yaptın, çok çalıştın, değil mi Zümra?
Ama sen.
Evet, hadi o resmi babana götür de babana göster. Hadi babana göster ben yaptım diye. Annem yaptı de. Evet, annem resmi yaptı de baba de. Ablana rahat rahat resmini bitirsin.
Ayakkabılarını mavi boyayayım.
Aa, hani turuncu boyayacaktık. Mavi mi olsun? <laughs> O, öyle olur mu ama?
Öbürsü turuncu, öbürsü mavi.
Hayır. Biz ayakkabılarımızı birini turuncu birini mavi mi giyiyoruz? Rengarenk giymiyoruz ayakkabılarımızı, değil mi? Ne oldu? Gösterdin mi? Sevdin mi babanın resmini? Evet. Zümra. Aa, yavaş. Evet Zümra.
Yine de mavi olsun.
Tamam ama dışına kaçırıyorsun, önüne bak ama.
Ben de siler misin canım?
Aa, silgiyle silinmez ki anneciğim. Bak hala dışına kaçıyorsun. Zeynep, Zeynep önüne bak, hep dışına kaçtı.
Birazcık yaman, birazcık sıralı.
Of Zümra. <laughs>
Kafayı mı?
Evet, kafa yordu. Ne oldu Zümra? Evet. Ablan çok güzel resimler yapıyor.